Sendikalı oldukları için işten atılan DERİTEKS Sendikası üyesi Punto Deri işçilerini Türk-İş Genel Merkez yöneticileri ziyaret etti. Ziyarette direnişe destek mesajları verildi.
Sendikalı oldukları için işten atılan DERİTEKS üyesi Punto Deri işçilerini Türk-İş yöneticileri ziyaret etti. Ziyarete Türk-İş Genel Teşkilatlandırma Sekreteri Nazmi Irgat, Türk-İş Marmara Bölge Temsilcisi Faruk Büyükkucak ve şube yöneticileri katıldı. DERİTEKS Sendikası Genel Başkanı Musa Servi, Türk-İş'in ziyaretinin geç de olsa anlamlı olduğunu dile getirdi.
Punto işçilerle, kuzu deri işçileriyle başlayan mücadele Zeytinburnu Havzası'nda deri işverenlere korku saldı. Tüm işverenler işçi arkadaşlarımızı tek tek çağırarak, yani senin çıkışın daha önce çıkış parası vermezken baktığımızda da 40 bin lira, 50 bin liralar karşılığında tazminatla giriş çıkış yaptırıldı arkadaşlar.
Nazmi Irgat, 205 gündür direnen sizleri duymayanlar duysun, görmeyenler görsün diye geldik dedi.
Tamamen ucuz emek üzerine kurgulanan bir yapı oldu Türkiye'de. Yani nerede ucuz emek var, oraya sermaye yönlendirildi. Bu sistemde emek var ama insan yok, anlayış yok, paylaşım yok bu sistemde.
Punto işçileri adına konuşan Ramazan Aygün, hakları olanı istemeye devam edeceklerini söyledi.
2012'de Çalışma Bakanlığı tarafından ödüllendirilen ve en çok dünyadaki burjuvalara üretim yapan bir firmaydık. Ne zaman ki DERİTEKS Sendikası'na üye olduğumuz öğrenildi, 15-16 yıldır çalışırken çok orijinal idik ama sendikaya üye olunca bizler adına marjinal ve bazı örgütler mensubudur diyerek bizim hakkımızda savcılığa suç duyurusunda bulunan bir iş yeridir.
Yapılan konuşmalardan sonra Türk-İş adına Nazmi Irgat tarafından işten atılan 79 işçinin her birine 450 lira yardım yapıldı.